Haksızlıklara karşı mücadeleyi yürütmek için geliyoruz. Mücadele kazanır! Susma, haykır, sendika haktır!
Öğretmenliği bitirme kanununa asla boyun eğmeyeceğiz. Uzun bir süredir halkın istemediği, razı olmadığı, fayda bulmadığı kararları halka rağmen çıkartarak ülkemizin köklü demokrasi kültürünü hiçe sayan iktidar, bir gericileştirme laboratuvarı olarak gördüğü eğitim alanında da bu ben yaptım olducu tavrını sürdürmektedir. Sadece mesleğimizin değil, milli eğitim sisteminin de üzerine kara bir bulut gibi çöken Öğretmenlik Meslek Kanunu, öğretmenlerin, eğitim emekçilerinin, uzmanların, eğitimin diğer bileşenleri ve ilerici kamuoyunun itirazlarına rağmen bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirilmek istenmektedir. Eğitim İş olarak en başından beri bu konunun, bu kanun tasarısının hem var edilme biçimine hem de içine dair e, mücadele verdik.
Sınav ünvan değil, saygı istiyoruz.
Eğitim emekçilerine fikri dahi sorulmadan hazırlanan Ö M K'nın öğretmenliğin zaten bir uzmanlık mesleği olduğu gerçeğini hiçe saydığını, öğretmenlerin diplomalarını, birikimlerini, mesleki te- tecrübelerini görmezden geldiğini, öğretmenleri ülkede diploması geçersiz sayılacak tek meslek grubu haline getireceğini, zaten sözleşmeli, ücretli, kadrolu gibi kategoriler altında sömürülen öğretmenlerin bu vesileyle bir kez daha ayrıştıracağını ve okullardaki çalışma başarı, başarısı, barışının baltalanacağını, kurulmak istenen Milli Eğitim Akademisi'nin tanım ve işleyişindeki belirsizlikler nedeniyle tıpkı mülakat sistemi gibi aydın eğitimcileri sistemden ayıklama ve yandaşları ödüllendirme görevi göreceğini yüzlerce kez söyledik.
Yusuf Tekin istifa, bu müfredat çöplüğe.
Hali hazırda liyakatsizca atanmış eğitim yöneticilerinin yarattıkları haksızlıklarla boğuşan eğitim emekçilerinin üzerindeki mobbing baskısını daha da arttıracağını, bu kanunda öğretmenlerin özlük haklarını, ekonomik ve çalışma koşullarını iyileştirecek hiçbir madde olmadığını, kangren haline gelmiş atanmayan öğretmenler sorununun, özel okul öğretmenlerinin vahim durumunun, ücretli adı altında sömürülen yüz binlerce eğitim emekçisinin halinin görmezden gelindiğini defalarca söyledik.
Susma, haykır, Ö M K'ya hayır!
Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı'na raporlar, Anayasa Mahkemesi'ne somut görüşler sunduk. Alanlara çıktık. Ö M K'ya karşı yükselen itirazı örgütledik. Yıllardır yan yana dahi gelmemiş eğitim sendikalarının alanlarda ortak ses çıkarmasına ön ayak olduk. Ama şimdi bunca mücadeleye ve somut itiraza rağmen bu kanun meclisten iktidarın oradaki aritmetiğinin de verdiği özgüvenle geçirilmek isteniyor. Milletin egemenliğinin sembolü olan meclisten, milletin aleyhine, milli eğitim sisteminin aleyhine, geleceğimizin aleyhine bir kanun geçirilecekken bizlerin eli kolu bağlı oturması bekleniyor.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Bugün hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünden hem de Türkiye'nin tüm illerindeki alanlardan sesleniyoruz. Boyun eğmeyeceğiz. Mesleğimizi, uzmanlığımızı, saygınlığımızı çiğnemenize müsaade etmeyeceğiz. Sadece bu kadar da değil. Eğitimi tarikatlara, gözünü kar hırsı bürümüş patronlara, her gün biraz daha terk etme planınıza karşı, içinde cumhuriyet ve bilim olmayan gerici müfredatınıza karşı verdiğimiz mücadeleyi de sürdüreceğiz.
İlelebet Cumhuriyet!
İlelebet Cumhuriyet! İlelebet Cumhuriyet!
Birbirimize, okullarımıza, baş öğretmenimizin bizlere emanet ettiği öğrencilerimize sahip çıkacağız. İşimizi yapacak ve size ders vereceğiz. Çağ dışı müfredatınızı tanımıyoruz. Eğitimde tarikat ve cemaatlere geçit vermeyeceğiz. Öğretmenlik meslek kanununa boyun eğmeyeceğiz. Öğretmen yalvarmaz, el açmaz, boyun eğmez. Eğitim İş Denizli Şubeleri olarak dün olduğu gibi bugün de Cumhuriyet dersi vermeye devam edeceğiz.
Atatürk'süz müfredat istemiyoruz.
Atatürk'süz müfredat istemiyoruz. Atatürk'süz müfredat istemiyoruz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Karanlığa teslim olmayacağız.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Yusuf Tekin istifa, bu kanun çöplüğe. Yusuf Tekin istifa, bu kanun çöplüğe.
Başkanım. Size de geliyor.